Baba, tek başına burada böyle zor olmuyor mu artık? Bizden uzakta yalnız başına aklım kalıyor benim.
Ne yalnızı be oğlum? Şanslı var ya burada.
Baba! Baba! Baba, bak böyle olmuyor. Sana bize yakın ev bakıyoruz, tamam mı? Vallahi bir sürü güzel ev buldum bize yakın.
Ben de bir tane ev buldum. Bence en iyisi bu.
Bakayım. Bu ev.
Oğlum.
Sen gelmeyince biz gelelim dedik.
Tam 23 yıldır hayal kurmamızı, hayat kurmamızı sağlayan yer. Türkiye'nin sahibinden.com'u.